Tek dünya dini yeni dünya düzeninin kurulması için hayati derecede önemli görünüyor. Elbette önce mevcut dinlerin dejenere edilmesi gerekli. İşte tam da tüm bunların konuşulduğu sırada hepimizin gözleri önünde adına Krislam dedikleri yeni dini ilan ettiler. Krislam adından da anlaşılacağı üzere Hristiyanlık ve İslam'ın harmanlanmış hali. Papa Francis ve El-Ezher'in büyük imamı Doktor Ahmet El Tayyip tarafından başlatılan proje 2022 Krislam adıyla tüm dünyaya ilan edildi. Katolik Müslüman Dinler Arası Konseyi gerek Birleşmiş Milletler'de gerekse dünyanın farklı sivil toplum kuruluşlarında açıktan konferanslar veriyor, niyetlerini gizlemeden kamuoyuyla paylaşıyor. Artık cami ve kiliselerin birleştirilip hem Müslümanların hem de Hristiyanların kullanımına uygun hale getirileceğini dahi söyleyecek kadar ileri gittiler. Abu Dhabi'deki Sadiyat Adası'ndaki İbrahimi Aile Evi adı verilen yerde Birleşik Arap Emirlikleri'nden sözde imamlar ve Papa ile birlikte Hristiyan papazlar bu yeni dini tüm dünyaya duyurdular. Bu oluşuma BAE merkezli Müslüman Hükama Konseyi ile Suudi Arabistan merkezli Rabıta da destek verdi. Krislam dininde tıpkı çift vatandaş olunabildiği gibi çift dinli de olunabiliyor. İslam ve Hristiyanlığın hoşunuza giden yönlerini alıp kendi hayal gücünüze göre bir dindarlık yaşayabilirsiniz. Kurban ibadetini barbarca görüyorsanız bu ibadeti yerine getirmenize gerek yok. Veya Hristiyanlıktaki teslis inancı aklınıza yatmıyorsa burada da Müslümanca davranabilir, iki dinden sadece hoşunuza giden kısımları hayatınıza uygulayabilirsiniz. Yeni dünya dini olarak lanse ettikleri Krislam şimdilik sadece İslam ve Hristiyanlığı temel alıyor. Fakat asıl amaçları bütün mevcut dinleri tamamen ortadan kaldırmak, bütün insanlığın mutlak iman edeceği yeni bir din meydana getirmek.